Bölüm doksan yedi. İstihare ve İstişare. Ey peygamber! Toplumu ilgilendiren her konuda ümmetine danış, görüşlerini al. üç Ali İmran yüz elli dokuz. O müminler ki işlerini aralarında danışarak yaparlar. kırk iki Şura otuz sekiz. Hadis yedi yüz on sekiz. Cabir, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'dan bir sure öğretir gibi her iş için bize istihareyi öğretir ve şöyle buyururdu: Herhangi biriniz bir iş yapmak istediğinde farz namazlardan ayrı olarak iki rekat namaz kılsın. Namazdan sonra şöyle desin: Allah'ım, sen her şeyi bilirsin. Bu hususta hakkımda hayırlı olanı da bana bildir. Senin her şeye gücün yettiği için senden güç ve kuvvet istiyorum. Her şeyi bilhassa bu işimle alakalı hayırlı olanı nasip etmeni senin o büyük lütfundan istiyorum. Çünkü senin gücün her şeye yeter. Benimse yetmez. Sen her şeyi bilirsin. Ben bilemem. Şüphesiz sen duyularla idrak edilemeyen, bilinemeyen şeyleri de bilirsin. Allah'ım, eğer bu iş hakkımda, dinimde, dünyamda ve ahiretim için hayırlı olduğunu bilirsen veyahut şimdi veya daha sonrası için hayırlı olduğunu biliyorsan ki mutlaka biliyorsun, onu yapmayı bana nasip et, kolaylık ver ve onu bana mübarek kıl. Şayet bu işin benim dinim, dünyam ve ahiretim için kötü ve şerli olduğunu biliyorsan ki mutlaka bilirsin, şimdi veya daha sonrası için kötü ve şerli olduğunu biliyorsan, onu benden, beni ondan uzaklaştır. Hayır nerede ise onu bana nasip et. Sonra da beni onunla memnun et der, sonra isteyeceğini söylerdi.